Şehrine hoş geldin. Bir hediye aldın. Hadi hemen açalım. Eve hoş geldin bebek. Eski duvar kağıdını çıkarmak için üzerine dokun. Eski duvar kağıdını çıkarmak için üzerine dokun. Henüz bu oyunu oynamadın. Cüce Bicirik'le tanış. Çocuklara renkleri öğretmeyi çok seviyor ama uzun zamandır hiç öğrencisi olmamış. Sana renkleri öğretmekten mutluluk duyacaktır. Bu renk yeşil. Bu nesneler de yeşil renk. Hadi onları renklendirelim. Yeşil salatalık. Yeşil köknar ağacı. Yeşil kurbağa. Bu nesnelerden hangisinin yeşil olduğunu hatırlamaya çalış. Bitti. Yeşil kurbağa.
Bu nesnelerden hangisinin yeşil? Böyle devam et. Yeşil köknar ağacı. Bu renk kırmızı. Bu nesneler de kırmızı renk. Hadi onları renklendirelim. Kırmızı çilek, kırmızı domates, kırmızı kalp. Bu nesnelerden hangisinin kırmızı? Başardın. Kırmızı çilek. Bu nesnelerden hangisinin kırmızı olduğunu başardın. Kırmızı kalp. Bu renk sarı. Bu nesneler de sarı renk. Hadi onları renklendirelim. Sarı güneş. Sarı civciv. Sarı limon. Bu nesnelerden hangisinin sarı olduğunu hatırlamaya çalış. Pes etme. Sarı güneş. Bu nesnelerden hangisinin sarı olduğunu hatırlamaya çalış. Başardın. Sarı güneş. Bu renk mavi. Bu nesneler de mavi renk. Hadi onları renklendirelim.
Mavi dalga.
Mavi tavus kuşu. Mavi yaban mersini. Bu nesnelerden hangisinin mavi olduğunu hatırlamaya çalış. Başardın.
Mavi dalga.
Bu nesnelerden hangisinin mavi olduğunu hatırlamaya çalış. Aferin.
Mavi dalga.
Bu renk beyaz. Bu nesneler de beyaz renk. Hadi onları renklendirelim. Beyaz buzdağı. Beyaz tavşan. Beyaz kar tanesi. Bu nesnelerden hangisinin beyaz olduğunu hatırlamaya çalış. Bitti. Beyaz buzdağı. Bu nesnelerden hangisinin beyaz olduğunu hatırlamaya çalış. Yuppi! Beyaz buzdağı. Eve hoş geldin bebek. Eski duvar kağıdını çıkarmak için üzerine dokun. Henüz bu oyunu oynamadın.
Bilal'le tanış. Kendisi şehrimizde bir usta ama gerçekten çok az zamanı var. Bilal ona yardımcı olabilecek birini arıyor. Hadi başlayalım. Kurmalı bir robot monte etmemiz gerek. Her oyuncak parçasını doğru yerine sürükle. Yuppi! Şimdi de oyuncağımızı boyayalım. Bir renk seç ve boyamak istediğin parçaya dokun. Harika bir iş çıkarıyorsun. Oyuncağımız için bir paket seçelim. Paketi masanın üzerine sürükle. Aferin. Şimdi oyuncağı kutuya sürükle. Birleştirmek için kutunun üzerine dokun. Böyle devam et. Balerinli bir müzik kutusu monte etmemiz gerekiyor. Her oyuncak parçasını doğru yerine sürükle. Bitti. Şimdi de oyuncağımızı boyayalım. Bir renk seç ve boyamak istediğin parçaya dokun. Yuppi! Oyuncağımız için bir paket seçelim. Paketi masanın üzerine sürükle. Aferin. Şimdi oyuncağı kutuya sürükle. Birleştirmek için kutunun üzerine dokun. Böyle devam et. Kurmalı bir araba monte etmemiz gerek. Her oyuncak parçasını doğru yerine sürükle. Böyle devam et. Şimdi de oyuncağımızı boyayalım. Bir renk seç ve boyamak istediğin parçaya. İşte bu.
Oyuncağımız için bir paket seçelim. Paketi masanın üzerine sürükle. Aferin, şimdi oyuncağı kutuya sürükle. Birleştirmek için kutunun üzerine dokun. Hazır. Doldurulmuş bir fili dikmemiz gerekiyor. Oyuncağı dikmek istediğin kumaşı seç. Harika bir kumaş seçimi. Şablonları kumaşa sürükle. Keserek parçaları ayırmak için şablona dokun. Keserek parçaları ayırmak için şablona dokun. Böyle devam et. Oyuncağı dikmek için dikiş makinesinin üzerine dokun. Hazır. Oyuncağın içini doldur. Dolgu malzemesini oyuncağın üzerine sürükle. Hadi oyuncağımızı süsleyelim. Süs parçalarını oyuncağın üzerine sürükle. Bitti. Oyuncağımız için bir paket seçelim. Paketi masanın üzerine sürükle. Aferin. Şimdi oyuncağı kutuya sürükle. Birleştirmek için kutunun üzerine dokun.
Böyle devam et. Doldurulmuş bir zürafayı dikmemiz gerekiyor. Oyuncağı dikmek istediğin kumaşı seç. Harika bir kumaş seçimi. Şablonları kumaşa sürükle. Keserek parçalara ayırmak için şablona dokun. Başardın. Oyuncağı dikmek için dikiş makinesinin üzerine dokun. Bitti. Oyuncağın içini doldur. Dolgu malzemesini oyuncağın üzerine sürükle. Hadi oyuncağımızı süsleyelim. Süs parçalarını oyuncağın üzerine sürükle. Hazır. Oyuncağımız için bir paket seçelim. Paketi masanın üzerine sürükle. Aferin. Şimdi oyuncağı kutuya sürükle. Birleştirmek için kutunun üzerine dokun. Böyle devam et. Doldurulmuş bir tavşanı dikmemiz gerekiyor. Oyuncağı dikmek istediğin kumaşı seç. Ne alışılmadık bir seçim. Bakalım ne çıkacak? Şablonları kumaşa sürükle. Keserek parçalara ayırmak için şablona dokun.
Pes etme. Oyuncağı dikmek için dikiş makinesinin üzerine dokun. Pes etme. Oyuncağın içini doldur. Dolgu malzemesini oyuncağın üzerine sürükle. Hadi oyuncağımızı süsleyelim. Süs parçalarını oyuncağın üzerine sürükle. Aferin. Oyuncağımız için bir paket seçelim. Paketi masanın üzerine sürükle. Aferin. Şimdi oyuncağı kutuya sürükle. Birleştirmek için kutunun üzerine dokun. İşte bu. Doldurulmuş bir civcivi dikmemiz gerekiyor. Oyuncağı dikmek istediğin kumaşı seç. Harika bir kumaş seçimi. Şablonları kumaşa sürükle. Keserek parçaları ayırmak için şablona dokun. Pes etme. Oyuncağı dikmek için dikiş makinesinin üzerine dokun. Böyle devam et. Oyuncağın içini doldur. Dolgu malzemesini oyuncağın üzerine sürükle. Hadi oyuncağımızı süsleyelim. Süs parçalarını oyuncağın üzerine sürükle.
Aferin. Oyuncağımız için bir paket seçelim. Paketi masanın üzerine sürükle. Aferin. Şimdi oyuncağı kutuya sürükle. Birleştirmek için kutunun üzerine dokun. Aferin.
Oh, ho, ho.